Şimdi masa sohbetlerine kendisi geliyor. Buyurunuz. Şimdi sevgili Ömer Can Talu bizimle. Hoş geldin sevgili Ömer Can.
Hoş bulduk. Ben biraz eklemlendim gerçi ama.
Ama çok güzel oldu bizim için. Kırmadı bizi. Bu arada şunu söyleyeyim, biz Ömer Can Talu'yla daha detaylı bir yayın yapacağız. Yani aslında bugün konuştuklarını belgeleriyle, e, altını tek tek doldurarak, fotoğraflarla, ispatlarıyla bir masa sohbetleri yayını rica ediyorum senden.
Fotoğraflarla.
Ama bugün de tam yerine gelmişken ve bu soru sorulmuşken e, burada ol ve yani en azından bir çerçeve çizelim istedim. Çünkü gerçekten akıllara gelen bir şey bu. Bu kitabı yazmışsın.
Evet.
Yani yine bütün araştırmalar, belgeler, bilgilerle burada merak edenler okuyabilirler. Birkaç şey var. Şimdi bir özet geçeceğimiz için bir, tabii İstanbul boşaltılmaya mı çalışılıyor bir el, eller tarafından? Bir de bir operasyon, daha doğrusu bir tatbikat vardı. Biz de bunu konuştuk yayınlarımızda. İşte Millennium Challenge adı verilen.
Evet.
NATO'nun tatbikatı mıydı bu?
Amerika Birleşik Devletleri'nin ama NATO ülkelerinden bazı katılımcılar da gözlemci olarak bulundular. Türkiye hariç.
Ve orada bir işgal olacak, arkasından işte bir deprem gelecek vardı. Hani detaylara baktığımızda yok üç, üç tarafı denizlerle çevrili bilmem ne, şu iki kıtayı birleştiriyor. Hani bir adının İstanbul.
Güneyinde sorunlarıyla bilinen bir ada var.
Yani bu kadar olamaz. Yani İstanbul desen bu kadar net bir çerçeve çizilemez. Önce bir deprem oluyor, sonra işgal oluyor. Bir tarafta bu var. Bir tarafta İstanbul boşaltılmaya mı çalışılıyor? Bir tarafta da bir Kanal İstanbul var.
Evet.
Böyle bir çerçeve içindeyiz. Şimdi biz yine bugüne dönelim. Bu çerçeveyi bize detaylı bir yayında bütün detaylarıyla anlatacaksın.
Hı hı.
Söz verdin. Ama bugün İstanbul'dan gidin diyen uzmanlar için ne düşünüyorsun? Ne yapılıyor? İstanbul boşaltılmaya mı çalışılıyor?
Tabii bu birçok farklı yönü var. Şimdi bunu masumane olarak söyleyenler olabilir. Yani hakikaten İstanbul yaşanmaz bir hale geldi. İşte trafiği, sağlığı, şusu busu vesairesi.
Aha.
Ama bir taraftan e, bu tabii istihbaratın, istihbarat teşkilatlarının araştırması gereken bir şey. Acaba bunu söyleyen bazı isimlerin e, yurt dışındaki bazı derneklerden fon alıp almadığı, bakın soruyorum, soru bu.
Hmm.
Tabii bizim e, arkada yaptığımız bazı çalışmalarda bildiğimiz bir şeyler var ama neticede bu bizim işimiz değil. Bunu araştırmakla mükellef bazı yerler var. Şimdi e, bunu biz yüz yıl önce de gördük. Benim esas e, burada temellendirdiğim nokta bu.
yüz yıl önce bu kitabı yazdığın detaylarda ne var?
Evet. Ben aslında bu kitabı yazana kadar bunu fark etmemiştim. Fakat bu kitabı yazdıktan sonra Kanal İstanbul'da e, üzerine tartışma ve birçok konu e, üzerine geldiğinde şunu gördüm. Şu anki Kanal İstanbul haritasıyla Sevr Antlaşması'nın haritası birebir aynı. Hatta ekümenik haritası birebir aynı. Bakın bu üç haritayı yan yana getirin, üst üste koyun, nasıl yaparsanız yapın.
Getirelim. Mesela kitapta var.
Ee,
Yönetmen arkadaşımıza rica edelim.
işte o görüntüler vesaireleri hepsini o bir dahaki programda daha detaylı sizlere veririm.
Tamam.
E, neticede burada karşımıza çıkan bir tablo var. yüz yıldır istenen bir şey. Bunu nereden anlıyoruz?
Ne demek istiyorsun yani Kanal İstanbul için sen? Sen...
Kanal İstanbul, İstanbul'un bir bölgesini ve yüz yıl önce de istenen bir bölgesini ada haline getirip uluslararası denetime tabi olan özerk bir bölge yapılmak isteniyor. Ve buraya Türkler, yani bizler, e, yurttaşlar e, vizeyle girme durumunda kalacağız. E, istediklerini alacaklar, istemediklerini almayacaklar. Dolayısıyla aslında Kanal İstanbul'un ardından planlanan bu. Bakın şey olarak itham etmiyorum. Yani bu işi isteyenler kesinlikle böyle e, olacak diye böyle bir ajandaya hizmet ediyorlar, bunun bilincindeler diye itham etmiyorum.
Hayır, belki onlar da başka şekillerde ikna edildiler falan, burayı bilmiyoruz ama çıktığı yol burası.
Ama ben, evet belki farklı düşünceleri vardır, şudur budur. Tabii çıktığı yol burası. Ve ben bununla ilgili uyarıyorum. Senelerdir uyarıyorum. iki bin on dokuzdan beri uyarıyorum. Söylüyorum. Diyorum ki bakın Kanal İstanbul'un hep biz şeyi tartışıyoruz. İşte depremi tetikler mi, şu olur mu, bu olur mu, askeri olarak ne, neler getirir götürür. Ama bunun çok daha ötesinde bir mana ifade ettiğini unutmamamız lazım. Ee, Kanal İstanbul'u isteyen güçler e, anlaşamadılar. Bundan yüz yıl önce bakın anlaşamadılar ve en sonunda şuna karar verdiler. Ya İstanbul hepimizin olsun. Bir masa kuralım. Bu masada İstanbul'u yönetelim. Ve tartıştıkları neydi biliyor musun? İstanbul'u zaten almak konusuyla ilgili bir sıkıntı kalmamıştı. Tartıştıkları şuydu. Halife İstanbul'da kalsın mı yoksa Anadolu'ya mı gönderelim?
Netti yani bu kadar.
Net, net. Bu kadar net. Hatta daha ötesini söyleyeyim. Sevr Antlaşması hazırlanırken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson, hani o çok severiz ya işte bize derler ya, Wilson prensipleri işte Türklerin lehineydi falan, hep böyle anlattılar bize. Tabii NATO sonrası değişen tarih kitapları vesaire konusu var, ayrı bir durum. Wilson kendi müttefiklerine, bakın dikkat edin, kendi müttefiklerine İngiltere ve Fransa'ya bir nota gönderiyor. Ve notada diyor ki İstanbul'u Türklerin elinden alın. Çok net. Bunun ardından İstanbul'un Türklerden arındırılması ile ilgili bir ajanda başlıyor. E, o bölge, o Kanal İstanbul'u içeren bölge dediğimiz bölge.
İşgal döneminde mi bu? İşgal gemilere Boğaz'da demirliyken.
Tabii işgal döneminde. Evet. Tabii tabii tabii. Yani bin dokuz yüz on sekizde bir fiili işgal başladı. bin dokuz yüz yirmide bu artık resmi işgale dönüştü.
Hı hı.
Bütün devlet kurumlarıyla vesairesiyle. Binlerce asker buradaydı. Ve o dönem e, İstanbul'a girişler de mesela vizeyleydi.
Aynen öyle.
İtalyan pasaport müdüriyeti vardı.
Ne acı.
İtalyanlardan vize alıyordu Türkler İstanbul'a girmek ve çıkmak için. Şimdi biz bunun o dönem böyle bir e, tatbikatını yaşadık. Ve bu tatbikatın neticesinde işte bir Kurtuluş Savaşı verildi, bir Lozan Barış Antlaşması imzalandı ve İstanbul tekrar Türklerin eline geçti. Bu arada şunu da söyleyelim, İstanbul'un ikinci fatihi, hatta son fatihi Mustafa Kemal Atatürk'tür. O dönemin gazetelerinde İstanbul'un ilk fethi bin dört yüz elli üç, son fethi bin dokuz yüz yirmi üç diye geçer. Yani biz bunu da böyle atlamayalım. İstanbul tekrar alındı, tekrar fethedildi.
Hı hı.
Dolayısıyla bir hadisten bahsedilir ya, o hadisle muhatap olan kişi sayısını ikiye çıkarmamız gerekecek burada.
Aa, çok güzel.
Yani bunu da muhakkak atlamadan şey yapalım. Tabii.
Bu tarihimizde bilinmiyor. Yani işgal gemilerinin bu kadar yakın geçmiş, yıllarca Boğaz'a demirlediği, vizeyle girilip çıkıldığı, ele
Tabii.
Amerikan gemileri de dahil.
geçirildiği, hani Çanakkale'den geçememişler de sonra geliyorlar Boğaz'a demirliyorlar.
Tabii.
Bilinmiyor ve çok üzülüyorum, çok şaşırıyorum gerçekten. Anlatmak lazım mümkün olduğunca.
Muhakkak çok daha detayları var ama bir örnek daha vereyim. E, durum o kadar acınası bir hale gelmişti ki biz utandığımız için o dönemi çok bahsetmek istemeyiz. Tarihçiler arasında da o yüzden çok popüler değildir İstanbul'un işgal günleri. E, Osmanlı'da bir gazetede bir haber çıktı. Haberin başlığı şu: Türkler emlakınızı satmayın. Bu neye karşı çıktı biliyor musunuz? Çünkü Yunan devleti şöyle bir politika geliştirdi. Dedi ki kendi vatandaşlarına İstanbul'dan ne kadar ev ve arazi varsa alın, size sınırsız kredi.
Alın, satın alın. İsrail gibi.
Bakın bu çok büyük bir şeydir. Yani kendi vatandaşlarına diyor ki İstanbul'dan ev alacaksanız, arazi alacaksanız sınırsız kredi veriyorum.
İnanılmaz.
Şimdi biz bu günleri yaşadık ve bugünkü karşılıklarına bakın. İstanbul'u boşaltalım. Ben hep şunu söylüyorum. Önleminizi alın ama İstanbul'u terk etmeyin. Yani niye İstanbul'u terk etmeyle ilgili bir güdünüz var? Ha, doğal sebeplerle olabilir. İstanbul'dan bunalmış olabilirsiniz. Şu olabilir, bu olabilir. Gitmek isteyebilirsiniz. Gayet tabidir. Dediği gibi Yıldıray Bey'in Türkiye'nin her yeri bizim neticede.
Satmayın ama İstanbul'da bir taşınızı satmayın arkadaşlar.
Ama evet, evet. Bakın çünkü onu da söylüyorum. Ee, arsanızın, arazinizin, tarlanızın, dükkanınızın, evinizin olmadığı yer sizin olmuyor artık. Bunun yüz yıl önce farkındalardı. Bugün de farkındalar. E, bu aslında bir taraftan şeye de gidiyor. İşte bu yabancı sermayenin, işte yabancıların İstanbul'dan çok büyük mülkler ve araziler edinmesiyle ilgili bir tarafa da gidiyor. O da ayrı bir konu. Çok fazla uzatmamak adına söylemiyorum.
Şeydeki e, o Güneydoğu'daki e, arazilerin satışlarıyla ilgili bir zamanlar çok konuşuldu bunlar.
Tabii.
İsrail, e, İsraillerin orada başka e, insanları kullanarak satın aldıkları araziler meselesi var.
Tabii.
Mayınlı toprakların mesela satılma hikayesi var. E, bugün Ruhban Okulu'nun tekrar açılmasıyla ilgili bir mesele de var. Hiç bağımsız düşünülmez yani.
Tabii ekümeniklik olayı. Yani hepsi birbiriyle ilişkili. Zaten bütün bunların e, böyle üst üste koyduğunuzda bu iş artık bir komplo teorisi olmaktan çok öteye geçiyor. Yani şimdi Millennium Challenge dediğimiz şeyi
Ya uygulama başlatıldı. Sultanahmet'e araçların girmesi, çıkması, vize uygulama.
tabii.
Hani minik minik bir şeyler de başlıyor bu arada gözler önünde zaten.
Tabii. Ve bunları söyleyenlere de maalesef şey diyorlar, e, ya olur mu öyle şey?
Dikkatli olmak lazım, evet.
Çok uçuk bir şey. Ya ne olur mu öyle bir şey? Ya İstanbul beş yıl işgalde kaldı ya. Ve biz bunu e, çoğumuz bilmiyoruz bile. Yani e, İstanbul beş yıl boyunca sizin bugün Sultanahmet'te, sizin bugün Karaköy'de gezdiğiniz sokaklarda İngiliz askeri, Fransız askeri, Cezayir askeri, İtalyan askeri yürüyordu.
Bilmiyoruz.
Vergimizi Duyun Umumi'ye topladılar.
Ve tabii, tabii bütün parayı onlar topluyordu. Ya bu yaşanmamış bir şey değil. Dolayısıyla ben şu konuda çok e, tedirginim. İnsanlarda böyle bir yaklaşım var. E, gelsinler de görelim. Hadi yapabiliyorlarsa ya niye ona fırsat veriyorsun? Ya onlar gelmeden önce önlemini al. Onlar gelmeden önce akıllıca yaklaş. Onlar gelmeden önce bir şeyleri değiştir. Ve e, bu Kanal İstanbul noktası da aslında yine onların ajandasına bilerek veya bilmeyerek tamamen e, hizmet eden bir şey. Ekümeniklik de biraz önce Yıldıray Bey'in söylediği aynı noktaya geliyor. E, sizi buraya doğru sevk etmeye zorlayacaklar. Millennium Challenge dedik. Bakın bu Millennium Challenge ile ilgili çok şey tartışıldı. Sizler de konuklar aldınız, konuştunuz, tartıştınız.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Fakat çok dikkat çekici bir noktası var. Ben Millennium Challenge'ın resmi belgelerini edindim ve o resmi belgelerde timeline, zaman çizgisi dediğimiz bir şey var. Tatbikatın resmi tatbikat çizgisi. Bu neyle başlıyor biliyor musunuz? Hedef ülkede büyük bir deprem meydana gelir. Bakın.
Bu ilk bakışta size tuhaf gelmiyor olabilir. Fakat şöyle düşünün. Deprem doğal olgularla gerçekleşen bir şey. Yani askeri tatbikatlar genellikle e, insan faktörüyle yapılan, insan faktörüyle başlatılan bir şeylerdir.
Tabii sabaha karşı bir saatte ne bileyim denizaltı batırılır, başlanır falan filan gibi.
Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani askeri tatbikatlar genelde böyledir.
Tabii.
E, doğal afetlerle ilişkilendirilen çok fazla yönü yoktur. Fakat ilginç bir şekilde iki bin iki yılında yapılan bu bin yılın meydan okuması dediğimiz e, tatbikat e, hedef ülkede büyük bir depremle başlıyor. Peki devamında ne oluyor? Bakın. İkinci e, sürede uluslararası mahkeme bir karar veriyor. Bu kararın detaylarını da iyi anlamak lazım. Diyor ki hedef ülkedeki toprakların bir kısmını artık ben tanımıyorum ve bu ülkeyi parçalıyorum. Uluslararası mahkeme. Ardından hedef ülkede bir darbe gerçekleşiyor. Uluslararası mahkemenin kararının hemen ardından. Ve bu darbenin peşine hedef ülkenin güneyinde sorunlarıyla bilinen adaya darbe hükümeti, darbeciler askeri çıkarma yapıyorlar. Ve adayı komple işgal ediyorlar. Ve bunun ardından da tatbikat esasen başlıyor. Yani işte Amerikan askeri kırk sekiz saat içerisinde tabii o kırk sekiz saat içerisinde o dönemki işte biliyorsunuz Türk ordusunun seferberliği toplanma süresi olarak geçen bir şey.
kırk sekiz saat içinde öyle bir detay kalmış aklımda.
Bunların hepsini böyle alt alta koyduğunuzda bir şeylerin İstanbul'la ve Türkiye ile alakalı olduğu konusu çok manidar bir noktaya geliyor. Yani artık bu dediğimiz gibi bir komplo teorisi olmanın çok ötesine geçiyor. Peki biz bütün o süreç içerisinde deprem vesilesiyle İstanbul'u boşaltalım. Ee, işte deprem geliyor, İstanbul'u boşaltalım. İşte İstanbul'da yaşamak delilik. Ben gidiyorum bakın işte siz de gidin falan. Bunları birbirinden bağımsız mı okuyacağız? Yoksa bazılarının birbiriyle alakalı ilişkili olup olmadığını düşüneceğiz mi? Bu propaganda taktiği hep yapıldı. İstanbul'un işgal yıllarında da yapıldı. Türkler ekonomik krizle, barınma kriziyle imtihan edildiler ve arsalarını, arazilerini, dükkanlarını e, yok pahasına yabancılara satmak zorunda kaldılar. Ve orada bir detay daha var. Aynı o dönemde İstanbul şimdiki gibi bir mülteci kriziyle boğuşuyordu. Beyaz Ruslar. Beyaz Ruslar İstanbul'un işgal edildiği dönemde e, Rusya'dan göçtüler. E, bazı kaynaklar bir milyona yakın insan olduğunu söylüyor. Bazıları işte üç yüz bin, beş yüz bin olduğunu söylüyor.
Bolşevik ihtilali sonrası.
Camilerin e, şeylerinde falan yattılar. Yani artık o kadar büyük bir nüfus İstanbul kaldırmıyor. Bir de buna iç göçü ekleyin siz. Dolayısıyla insanların, Türklerin bir kısmını bütün bu hengame içerisinde İstanbul'dan sürmeye çalıştılar. Bugünkü plan ne? Söylüyorum. iki bin on dokuzda da söyledim, iki bin yirmi üçte de söyledim. Şimdi sizin vesilenizle umarım çok daha fazla insana ulaşır. Yine söylüyorum. Ee, İstanbul'un Kanal İstanbul'la hazırlanan bölgesini Türklerden arındırıp, her Türk'ten değil ama dikkat edin. Bizim gibi ordinary people dediğimiz Türklerden arındırıp hı hı.
Bu bölgeyi uluslararası denetime tabi özerk bir nokta haline getirip Türkleri de İstanbul'un çeperlerine itmek. Bakın çünkü e, kolaylıkla başka şehirlere sevk edemeyebilirsiniz. Ama İstanbul'un ortasına o istenen bölgeyi yaşanmaz hale getirirseniz hem maddi kaygılarla hem barınma noktasında hem deprem korkusuyla vesaire vesaire. E, Türkleri İstanbul'un çeperlerine sürersiniz. Nitekim bugün İstanbul'un çeperlerinde yepyeni başka şehirler kurulduğunu görüyoruz. Hatta bir örnek daha verelim. Trakya, dikkat edin, çok önemsenir bu süreçte, önümüzdeki süreçle ilgili. Oradan e, çok büyük yabancı milyarderlerin büyük araziler edindikleri iddia edilir. Ki bunların bazıları zaten basında da yansıdı. Yani buralarda ayrı şehirler kuralım. Türkleri buralara yavaş yavaş itelim. E, oralarda yaşamaya devam etsinler. Aslında söyleyeceğimizin özeti bu. Tabii çok daha fazla detayları var. Şunlar var, bunlar var. Ama şunu unutmayalım. İstanbul yüz yıl önce İngiltere'den, İngiltere tarafından, Fransa tarafından ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından istendi. Ee, ve işgal edildi.
Ve işgal edildi.
Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin işgal sırasında İstanbul'u işgal eden kuvvetler arasında olduğunu da unutmayalım. Bu da az bilinen bir şeydir. Biz zannediyoruz ki İstanbul'u sadece İngilizler, Fransızlar ve İtalyanlar işgal etti. Hayır. Ee, NATO'ya girişten itibaren maalesef tarih kitaplarımızda da bazı revizeler oldu. Ve bu revizelerde e, Amerika Birleşik Devletleri'nin İstanbul'u işgal eden kuvvetler arasındaki bilgisi çıkarıldı.
Ama zaten o günkü İngiltere ile Amerika'yı birbirinden ayırmak da mümkün değil ki. Bugün bile değil bana göre de yani. Hele o gün hiç mümkün değil.
Ya neticede istenen belli.
Ama tabii algı için, bugün yüz yıl sonraya gelecek algı için hani e,
Tabii. Tabii. Bunun fotoğraflarını da getireceğim bu arada. Amerikan donanma askerlerinin nasıl İstanbul semalarında poz verdiklerine dair fotoğrafları da getireceğim. Amerikan arşivlerinde varmış.
kimse dostunuz değil diyorsun yani. Sonuç çıkacak şey bu.
E değil. Çünkü bu coğrafya böyle bir coğrafya. Ve ben şunu da
Yani bir şey.
Yemeyin masalları.
iddia ediyorum. Yani bu coğrafyada siz eğer akıllı davranmaz. Bakın e, İlkay Hanım, sizler de çok iyi biliyorsunuz, bir araştırmacısınız. Bu topraklar, bu coğrafya yüzlerce medeniyeti yuttu. Ve bu coğrafyada tutunabilen en uzun medeniyetlerden birisi şu an biziz.
Ve o işgal güçleri giderken İngiliz komutanın adı Hamilton mıydı şimdi? Hatırlamıyorum birden.
Bir- Birçok komutanları oldu. Değişti, uzun süreli bir işgal olduğu için.
Ee, şunu söylüyor çok net yani aklımda. Gidiyoruz yüz yıl sonra geri geleceğiz diyor.
Çok güzel.
Benim hep o yüz yıllık döngü yani ve tam burada olmamız ve tam işte
Bunlar boşuna söylenmez.
Tabii.
Kanal İstanbul'un şunun bunun bugünkü gündemin buraya denk gelmesi hiç tesadüf değil. Adamlar giderken bu yüz yıllık bir rafa kalkmış plan diye gidiyorlar buradan ve bu kayıtlara geçiyor.
Evet. Geldikleri gibi gittiler ama tekrar gelmek istiyorlar.
Ve çalışmaya devam ediyorlar.
Geldikleri gibi gittiler.
Atatürk akamete uğrattı bu süreci. Yani e, bakın şöyle açıklayayım durumu. Çok kısa, bu ardından da bitirebiliriz, toparlayabiliriz. E, Kurtuluş Savaşı kazanıldı.
Hı hı.
Yunan askerleri İzmir'den gönderildi. Ardından Türk ordusu Çanakkale'ye yürümeye başladı.
E, problem şu, İstanbul'u ne yapacağız? Ordu bitik durumda. İaşe yok, askerler harap olmuş, e, zaten yıllardır savaş içerisindeler. İngilizlerle de mi savaşacağız bir de? Yani İstanbul'u kurtarmak için. Ben hep şöyle görüyorum. E, sanki Tanrı bu mücadelenin bir mükafatı olarak e, Türk milletine İstanbul'u bahşetti. Çünkü tam o noktada ne oluyor biliyor musunuz? İngiltere'de hükümet düşüyor. Savaş karşıtları artık daha fazla savaşmak istemiyoruz diyorlar ve hükümet düşüyor. İngiltere babasının hayrına bırakmadı İstanbul'u. Hani diyorlar ya bazıları işte Mustafa Kemal İngilizlerle anlaştı. Ondan sonra o yüzden İngilizlerin adamıydı. Çok imtina ediyorum bu lafı söylemekten ama e, o yüzden İstanbul'u ona yok ya, babasının hayrına İstanbul gibi bir noktayı bugün Kudüs olduğuyla ilgili bile iddiaların ortaya atıldığı, işgal yılları döneminde Ayasofya'nın dehlizlerinde İngiliz mataralarının bulunduğu İstanbul'u e, geldi dedik ya tamam ben size bırakıyorum İstanbul'u, savaşı kazandınız. Bu kadar kolay. O çok farklı mekaniklerin işlediği bir süreçti. E, onu da yine detaylıca ele alırız.
Müthiş bir böyle zihin açıcı bir yayın olduğunu düşünüyorum. Deprem bu kadar paniğin olduğu bir dönemde ee, çok teşekkür ederim. Yani iyi ki buradaydınız.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yıldıray Yılmaz, beni iyi ki kırmadın. Çok teşekkür ederim. Ee, çok önemli bir katkı sağladın sevgili Ömer Can Talu.
Çok sağ olun.
Ee, diliyorum yani burada herkes tabii kendi gönlünü, kalbini dinlesin. Çünkü hayatla ilgili bir konu bu.
Tabii.
Ama şu kesin, İstanbul'da tek bir taşınız varsa onu satmayın.
Hayır. Bakın İlkay Hanım, çok çok kısa bir şey daha söyleyeyim.
Satmayın. İstediğiniz yerde yaşayın.
İstanbul'da benim muhakkak bu bir siyasi bir şey değil.
Bu bir vatanperverlik meselesi. Bunu böyle görüyorum.
İstanbul'da benim mülküm yok. Normalde İstanbul'u boşaltın diyenler benim işime gelir. Çünkü e, mal çoğalır, değil mi? Piyasa düşer vesaire.
Alırız.
Değil mi?
Vallahi benim de yok.
Ha, ha, öyle bir şey
Trafik azalır biraz daha.
Doğru.
yaparsanız ben alırım yani. Yani şimdi benim işime gelir normalde. Ben diyorum ki gitmeyin diyorum yani. Gitmeyin benim zararım aslında.
Gitmeyin. Gitmeyin, satmayın.
Çünkü piyasa hep yüksek kalacak. Ve dediğiniz gibi çok önemli bir nokta dediğiniz, bu işin siyasi bir şeyi yok. Bu siyasetten e, ari bir nokta. Yani bugün iktidarda hangi parti olursa olsun, eğer Kanal İstanbul'u yapmaya ısrar ederse onlara da karşı çıkacağız. Onlara da karşı bunları söyleyeceğiz. Yani bu siyasetin üstünde okunması gereken meselelerden birisi, milli bir mesele.
Bakın Hatay'da da aynı şey oldu. Bölgeye de hemen yabancılar satın alma girişimlerinde bulundular.
Tabii.
Benim çevremde, benim bulunduğum yere gelen meslek sahibi pek çok Hataylı, ben gideceğim, toprağıma sahip çıkacağım, orada yaşayacağım diye direndi, yaptı.
Çok doğru yaptı.
Bu bir vatanperverlik meselesi, hiçbir siyasetle ilgisi yok.
Kolay iş mi bunlar tabii.
Sahip çıkacağız vatanımıza yani.
Muhakkak, muhakkak hep birlikte. Çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. Sizin vesilenizle çünkü.
Bekliyorum o yayını bak.
Muhakkak.
Bütün fotoğraflar, bilgiler, sonu, sonumuz ne olur bilmiyorum ama o yayını bekliyorum. <laughs> Sevgili Ömercan, ilk fırsatta.
İyi olacak gibi.
Siz de lütfen sorularınızı, önerilerinizi, katkılarınızı, görmek istediklerinizi aşağıda yorumlara yazın. Ee, verileri ortaya koymaya çalıştık. Böyle tarafsızca bir yayın yapma gayretini gösterdik ama bir tek vatanımız var. Ne yapıyorsanız yapın. Tekrar tekrar edeceğim. Tek bir taşınızı ülkemizde satmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.